Tam göz. Üst üste bindiriyoruz.
Tam gözdür. Bu aşağı doğru yarım gözdür.
Ucu açık.
Buna kapalı sekizli diyoruz biz.
Arkadaşlar gözlerimizi kapatalım.
Devam et.
Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ki orada yalnızca insan görüntüsü var. Düşünce onlar. Kaygan zemin.
Dinleme yapıyoruz. Sesimi duyan var mı? Üç kez sesimi duyan var mı? Biz kurtarma ekibiyiz.
Arkadaşlar dinleme yapıyoruz. Herhangi bir ses duyan var mı?
Sesimi duyan var mı? Biz kurtarma ekibiyiz.
Sesimi duyan var mı? Biz kurtarma ekibiyiz.
Ses geliyor. Evet. Evet, siz nereden geliyor?
Abi
Tamam, siz bağırın o zaman.
Sesimi duyan var mı? Biz kurtarma ekibiyiz. Sesimi duyan var mı?
Evet, ses duyan kimler var? Kim duydu ses? Duydu. Ne duydunuz? Tık tık sesi, vurma sesi mi var?
Sesi.
Ben tık sürtme. Tamam. Tamam böyle. Tamam. Yani demire sürtüyor, duvara sürtüyor değil mi? Bu tarz sesleri duyacaksınız. Bunu duyduğunuzda hemen sessizce ekip liderinize Ahmet abi.
Buyurun hocam.
Ahmet abi.
Sesimi duyan var mı?
Aslında çok güce gerek yok onda.
Çıkar bakalım çiviyi.
Semih, Bak bakalım.
Çekin bakalım.
Şöyle biraz sert. Bayağı bir sert.
Şeyi yönü de Yani bastırmanıza gerek yok. O zaten boşluğunu alın, o kendi kendine kırarak gidecek. Basın basın. Ucu değiştirelim. Bu uçla burada zor olur. Ucu olanı takalım. Ucu takalım.
Bir içeri.
Şimdi burada bakın bu bir emniyet. Bu belirli bir açıyla, tabii bu çok fazla açık olmayacak şekilde biz burada ana istasyonumuzu kurduk.
Bir ver önüne biraz.
Evet, Aynen, aynı oranda.
Evet, aynen o şekilde.
Çok güzel. Yavaş yavaş Aç ayaklarını, aç ayaklarını.
Ayaklarını aç.
Tamam. Süpersin. İsim neydi bu arada? Selen. Selen süpersin. Ben bu kadar tahmin etmiyordum biliyor musun? Selen. Bitti.
Ayaklarını yere yavaş yavaş.
Sal canım. Tamam. Tamam. Şimdi ufak ufak adımlarla geriye.
Buraya bak abla.
Ya bu mümkün mertebe şok vermeyelim.
İkisini de bırak. Ha. Ha. İbrahim Usta, bu tarafa da bak. Bırak ellerini ha.
Bravo abi. İşte bu.
Çok iyi. Yavaş yavaş İbrahim Usta.
Biraz şey yapayım mı?
<laughs> Çok iyi.